Dur dur. Ha ha ha. Affet affet. Çök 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 çök. Eller eller. Çök. Acemi kalk hizaya geç. Çabuk kalk kalk. Kalk Acemi. Uyumaya mı geldin hoca? başım, bağışlayın. Adın ne senin? Hasan, Abdullahoğlu Hasan. Kayseri'den geldik. Adını sual ettim. Sen doğumundan mı başladın be Adem? Amma çelimsiz misin Lever olan? Nasıl yeni şehir olacaksın sen? E, sayenizde yok. Yasak! Dik durun! İskender! Emrin nam! En kıdemli olduğundan mütevellit bu odadan, yani kardeşlerinden sen mesulsün. Evvela yataklar toplansın. Akabinde avluya indir herkesi. Duydunuz ağayı! Toplayın yataklarınızı. Çabuk. Apo ah. geç kalıyor, Apo. Apo geç. Apo geç. Kalıyor. Gel, İzle, izle izle. Çok Hadi Göz. Acemi olanlar Dünya ikiye ayrılır. Çalışanlar Yan gelip yatanlar, bugünden itibaren dersleriniz ve idmanlarınız başlayacak. İndi ilkinden ve en mühiminden başlayalım. Hadi bakalım, takip edin beni. Nihayet elim kılıca değecek. Evvela tahta kılıç verecekler, sonra esas kılıç. Ay. Sabır ham turnalar, sabır. Sıra size de gelecek. Haydi düşün peşime. Haydi haydi. Yürü yürü. Selamun aleyküm Selman Yoldaş. Ve aleyküm selam Zülfikar ağa. Turnacıbaşı Ekber Çavuş'un Katar'ındaki acemi olanlar bunlar. Artık eti senin, kemiği benim. Selametle yoldaş. Aldım kabul ettim. Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin ağalar. Sağ ol. Ha. Ben Haşçıbaşı Selman Ağa. Yediğinizden, içtiğinizden, dersinizden, terbiyenizden... ...hülasa aldığınız nefesten ben mesulüm. Talip, bu ocak neferi olmak istediğiniz yeniçerinin... ...yani turnanın kalbidir. Bu kazan, Hacı Bektaşi Veli Hazretlerinin ocağımıza hediyesi olan kazanı şeriftir. Yeminler bu kazan üzere edilir. Bu kazanda kaynayan çorbaya kaşık sallayan her bir turna hak yolunda düşene dek kardeştir. Doğru mudur ağalar? Eyvallah, eyvallah. En kim? Benim ağam. İskender. Biz kılıç beklerken şimdi hatunlar gibi yemek mi yapacağız? Hiç duyacak şimdi. Ben önce yolduğum için gelmedim. hey edepsiz dürzü. Şöyle gel de zırıl zırıl gözyaşı dökmek neymiş gör. İskender, sen de geç. Siz de durmayın, getirin çuvalları. Düşün peşime, düş. Esas eğlence şimdi başlıyor. Soğanlar hazır mı? Hazır. Gönder. Ya katın. Evvela ekmeğini çorbanı paylaşacaksın ki canını emanet edesin. Etler hazır mı? Hazır. Gönder. Ekleyin etleri de. Ocakta ahengi bulunca Cenk meydanında 40 kollu, 40 kafalı, tek vücutlu bir semender gibi... ...aynı anda kılıç sallayacak, gürs çevirecek... ...oklarınızı kafirin üzerine ateş gibi yağdıracaksınız. Fasulyeler hazır mı? Hazır abi. Gönder. Boca edin. Haydi aslanlar, iş başına. Son çok kıymetli nimet. Küçükken bunu suyuna sıkıp ufak şeylere koyardım. Birisi bana sataşırsa yüzüne sıkmak için. Sen çok iyi konuşuyorsun. Nasıl öğrendin? Buradayım. Çok daha giremez ocağa. Müslüman yasak. Kayseri'den aldılar beni. Aslında Ermeni'ydi. Senin gibi Hristiyanım yani. Lakin şimdi elhamdülillah Müslümanım. De Bu nedir böyle? Hiç. Bir hatıra. Şimdi nerede ne yaptığını bilmediğim birinden bir hatıra.